Merhaba arkadaşlar, TamKare Matematiğe hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte yamukta uzunluğu göreceğiz. Hemen başlayalım. Öncelikle şundan bahsedeyim arkadaşlar. Yamukta uzunluk için hemen ilk başta size özellik formülü vermeyeceğim. İlerleyen sayfalarda olacak ama bu sorularımızda biz daha çok açıları kullanarak uzunluk bulmayı öğreneceğiz. O yüzden ilerleyen sayfalarda gelecek özelliklerimiz. Burada soruyla başladık. Öncelikle şu A D'ye arkadaşlar C A paralelini çizsem olur mu? Buraya bir nokta verelim. E noktası olsun. A D'ye paralel bir C E doğru parçası çizdik burada. Şimdi neden bunu yaptım arkadaşlar? Burada paralel çizmenizin nedenlerinden bir tanesi şudur. Açı taşımak, kenar taşımak. Şimdi bakın buradaki altıyı ben aşağıya indirmiş oldum mu? Çünkü bununla bu birbirine paralel olduğu için arada kalan şu uzunluklar da birbirine eşit olmuş oldu. Peki bu altıyı buraya yazdıktan sonra şuradaki parçam kaç santim? on dört kalmadı mı? E burası on dört, burası on dört. E, ikizkenar bir üçgen çıkmadı mı? O zaman taban açılar birbirine eşit. Yani bu ikisi birbirine eşit. Peki kaçar derece? altmışı yukarıdaydı. Geriye kalan yüz yirmiyi buraya dağıtıyorum. altmış, altmış. E dağıttıktan sonra artık eşkenar üçgen olduğunu gördük mü? O zaman şurada çizdiğim paralelde kaç birim oldu arkadaşlar? on dört. Bu on dördü ben A D uzunluğu olarak taşıyabilir miyim? Evet, paralellerin arasında kalan yerler birbirine eşit oluyordu. O zaman A D'yi soruyor zaten. Cevabımız kaç? on dört. Yine yamuğumuz var. Bu sefer açılar arasında bir bağlantı var bizim için. Buradaki B açısına ben A dersem D açısı iki A mı olacak? Hemen yerleştirelim. B açısı A, D açısına da iki A'mız kaldı o zaman. Şimdi arkadaşlar iki A ve A arasındaki bağlantıyı kurmam gerekiyor. Yine ne, ne ile kuracağım ben bunu? Bir tane paralelle. Mesela C'den de çizebilirsiniz. Bu sefer ben D'den çizmek istiyorum paraleli. Çizdik. Bu A'yı ben buraya taşımış olur muyum arkadaşlar? Burası ne oldu artık? A oldu. Bu ikisi birbirine paralel olduğu için. Devam ediyorum. Şu yukarıdaki dördü aşağıya taşımış oldum mu? Evet. Burası da dört oldu. Güzel. Bakın burada Z'yi görüyor muyuz arkadaşlar? Z açısına. Buradaki A'yı ben nereye taşımış olurum o zaman? Şu yukarıdaki D C, buraya da bir nokta dersek C D E açısı oldu artık. E buranın tamamı iki A'ydı. O zaman buraya ne kaldı arkadaşlar? A. Bakın yine ne çıktı içinde? İkizkenar bir üçgen. E burası sekiz ise o zaman şurada A E uzunluğu da sekiz mi olacak? Bana da x'i soruyor. X'in orada kim var? sekiz artı dörtten eşittir on iki birim arkadaşlar. Paralelleri kullanalım arkadaşlar.
Geldik A B paraleldir C D'ye. Verilenlere göre A D x kaç birimdir? Bakın burada da farklı bir soru. Bu sefer altmış ve kırk beş. Yani bana şunları mı hatırlatıyor? otuz, altmış, doksan, doksan, kırk beş, kırk beş değil mi? O zaman bunları kullanabilmek için ben şuralardan birer tane yükseklik indirsem olur mu? Ve burası doksan, kırk beş, kırk beş oldu. Burası da otuz, altmış, doksan üçgeni oldu. Şimdi ben doksan, kırk beş, kırk beşten başlamam lazım. Çünkü orada bir değerimi biliyorum. üç kök altı. üç kök altı, kırk beş, kırk beş, doksanın özelliğinden bir, bir, bir kök iki miydi? üç kök altı ise burası kaç olacak arkadaşlar? üç kök üç, üç kök üç. Hatırladık değil mi? Nasıldı? bir, bir, doksanın karşısı bir kök iki. üç kök altı verdiği için kök ikiye bölüyorum. üç kök üçü buldum. Şimdi bu yüksekliğim üç kök üç ise burası da üç kök üç olmak zorunda değil mi? Aynı uzunluk çünkü. Şimdi geldim sol taraftaki otuz altmış doksana. altmışın karşısı üç kök üç. Neydi otuz altmış doksan? bir, bir kök üç, iki. altmışın karşısı üç kök üç ise otuzun karşısı üç olacak. doksanın karşısı da onun iki katı altı arkadaşlar. X'i soruyor zaten. Sıradaki sorumuz bir çevre vermiş. Yine bir açılar arasında bağlantımız var. A açısına ben küçük a dersem C açısı A artı doksan olacak değil mi? Buraya A diyelim. Burası arkadaşlar A artı doksan. Şimdi yine ben bu iki A artı doksan ile A arasında bir bağlantı kurmak istiyorsam C'den bir paralel çizsem olur mu? Neden çizdik? Buraya yine bir nokta isim verelim. E ismi olsun. Bununla bunu paralel yaptım. Burası beş oldu. Ve bakın bu A açısını ben nereye taşımış oldum? Buraya. Yine Z kuralını görüyor muyuz arkadaşlar? Z'yi gördüğümüz için buradaki açı ne olacak? A. E buranın tamamı A artı doksandı. Buraya kaç kaldı o zaman? doksan derece kaldı. Bakın orası A artı doksandı. Ben onu bölmüş oldum. Çok güzel artık. beş var, on iki var. Artık bu özel bir üçgen midir? Neydi? beş, on iki, on üç üçgeni. Benden A B'yi istiyor ama daha e, sorumuz bitmedi. Çevresini vermiş. Şuradaki uzunluğu bulursam ben o zaman A B'yi bulabilirim. Burası x'e, yukarısı da x midir? Şimdi A B C D'nin çevresini hesaplayalım arkadaşlar birlikte. Kimler var orada? beş var A D uzunluğu. on iki var. on yedi yaptı. Aşağıda bir de E B uzunluğu var. on üç. Toplarsak kaç yapar? otuz. Ekstradan D C ve A E uzunluğu var. iki tane x de oradan geldi. Cevabım kaçmış? kırk iki. otuzu karşıya attım. on iki kaldı. O zaman her tarafı ikiye bölüyorum. altı birim. Şuradaki x'im altı birimse A B uzunluğum kaç olacak arkadaşlar? altı artı on üçten o da eşittir on dokuz birim.
Sıradaki sorumuza bakalım. Gelsin hemen. Yine yamuk paralelimiz var, açıortayımız var. Hemen bu açıortaydan e, ve paralelliklerden açıyı taşımam gerekiyor. Bu A, bu A. O zaman buradaki Z'yi görüyoruz değil mi? Her seferinde ısrarla gösteriyorum arkadaşlar. Burası A oldu mu? Burası on üç ise burası ne olacak arkadaşlar? on üç. Hemen bakın buradan çiziyorum e, paralelime. Kime paralel çizdim? on üçe. O zaman buradaki uzunluğum kaç birim? on üç. Yukarıdaki on üçü de aşağıya taşımış oldum mu? Burası da on üç oldu. E buranın tamamı yirmi altı idi. Gitti artık. Buraya ne kaldı? on üç. Hem kenar ortayımız var hem yukarıdaki gelen açıdan e, olan uzunluk kenar ortayımız da on üç birim oldu. Neydi bunun kuralımızın adı? Süper üçlü değil mi arkadaşlar? on üç, on üç, on üç. O zaman burası kaç derece? doksanım geldi mi hemen? Hemen kuralımızı hatırladık değil mi süper üçlüyü? on üç, on üç, on üç olduğu için burada mecburen bir doksan derecemiz lazım. Peki bakıyorum şimdi. Hemen yan tarafa çizeyim daha rahat görün. Burası doksan, burası on, burası yirmi altı birimdi ve benden x'i istiyor. Peki bu neye benziyor arkadaşlar? beş, on iki, on üçe benzemiyor mu? on üçün iki katı, beşin iki katı. O zaman burası da on ikinin iki katı olmayacak mı? O zaman x kaç birimdir arkadaşlar? yirmi dört birim. Geldik sıradaki sorumuza arkadaşlar. Bir yamuğumuz var, uzunluklarımız var. Hemen yerleştirelim. Üçer birim buralar. Şu aşağı A F on iki birim, F B de on iki birimmiş. Tamam. Ve A açısıyla B açısının toplamı doksan. Bunlara harfler versek olur mu? A, B desek. Burası B açısı, burası da A açısı. Bakın şimdi arkadaşlar ben e, şu A D'ye bir paralel çizsem. Yukarıdaki üç birim aşağıya taşımış olur muyum? Bu on iki nereye ne kadar kalır? dokuz birimi kalır. Peki bu A açısı nereye taşındı? Paralellikten buraya geldi mi? Çok güzel. Şimdi devam ediyorum. Buradan da bir paralel çiziyorum B C'ye. Bu sefer de B C'ye paralel çizdik. Yine üç birimi aşağıya taşıdım. Buraya dokuz kaldı. Ve şuradaki B açısını buraya taşımış oldum. Bakın A artı B'nin toplamı doksan dereceydi. E İçeride bir üçgen oluştu mu artık? E A artı B doksan sa bununla bunun toplamı doksan. O zaman geriye kalan doksan da üçgenin tepesindeki açıya kalacak. E burada ne var arkadaşlar? Hemen dışarıya çizeyim daha rahat görün. Hemen bir tane e, uzunluğumuz var. dokuz, dokuz ve yukarısı doksan derece. Peki bu süper üçlü değil miydi arkadaşlar? O zaman bu aradaki uzunluğa kaç birim kalacak? dokuz. Yani E F'miz kaç birim? dokuz birim. <coughs> A C dört birim, B D altı birimmiş arkadaşlar. Şuradaki doksan dereceyi görüyor muyuz? Bunu dışarı taşımak daha mantıklı değil mi arkadaşlar? Şu an çünkü e, bir Pisagor falan uygulamaya kalksam yapamayacağım. Ama şunu bakın, A C'yi dışarıya taşısam ben.
Aynısından çiziyorum. Yani paralel çiziyoruz. Doğru mu? Buradaki A C dört birim değil miydi? O zaman bu da kaç birim olacak arkadaşlar? dört birim. Peki bu doksan derece nereye gidecek paralellikten? Bakın buraya taşımış oldum. Gördünüz mü? Burası doksan. E, B D'nin uzunluğu şuradaki çizdiğim yerin uzunluğu altı birim değil miydi? Buradaki birim A olsun. O zaman buraya ne olarak geçer o? A. Şu A B uzunluğuna da B diyelim. Soru peki bizden nereye istiyor? A B dediğim yer B idi. C D dediğim yer A'ydı. Aslında A artı B'yi soruyor. Yani şu benim sonradan çizdiğim yeri bulursam o zaman sorunun cevabına ulaşmış olacağım. E artık doksan derecesi var. İki tane dik kenarlar belli. O zaman A artı B dediğim yeri bulmak kolaylaştı mı? Oraya e, A artı B'nin karesi diyelim arkadaşlar. Çünkü orayı istiyor benden. E, dördün karesi artı altının karesi. A artı B'nin karesi. Bunu açmayalım. Çünkü burayı istiyor zaten benden, A artı B'yi açmamıza gerek yok. on altı artı otuz altı elli iki mi yapar arkadaşlar? O zaman A artı B her iki tarafın karekökünü alırsak kök elli iki de kaçtır arkadaşlar? iki kök on üç. Bakın bu soru güzel bir soru arkadaşlar. Buradaki doksan dereceyi kullanabilmem için dışarıya bir paralel çizmem gerekiyor. Zaten bütün sorularda hemen hemen paralel çiziyoruz ama bu sefer o paraleli gittim dışarıya taşıdım. Çünkü doksan dereceyi üçgende Pisagor uygulamak için kullandım. Devam edelim arkadaşlar sıradaki sorumuzda. on altı birim var, üç birim var. Bize verilmeyen neresi? üç kök beş. Hemen burayı bulalım o zaman, üç kök beş. Şuradaki C H uzunluğunu bulabilir miyim ben? A diyelim. Pisagor uygularsak A kare artı üçün karesi eşittir üç kök beşin karesi. A kare artı dokuz. üç kök beşin karesi dokuz kırk beş mi yaptı? A kare eşittir otuz altı. A eşittir kaç arkadaşlar? altı. Buradaki uzunluğum altı birimmiş. Hemen ben şuradan yine bir tane dik uzunluk çizsem. Çünkü buradaki altı birimi kullanmam lazım. Buraya altıyı getirdim. Buradaki x'i buraya indirdim. Şimdi artık yavaş yavaş soru kendine geliyor. Bakın şuradaki üçgenle şuradaki üçgen birbirine benzer üçgenler mi? Nereden anladık? doksan var, noktalı bir açı var. Buradaki açım da doksan ve yine noktalı bir açım. O zaman son açıları birbirinin aynısı olacak. Şimdi yapalım hemen. Mesela burada noktalı noktanın karşısında kim var? altı. Diğer benzer üçgenimize geçiyoruz. Noktanın karşısında kim var? üç var. Güzel, aralarında iki oranı var zaten. Hemen bakalım. Ee, tek çizgimizin karşısı ne olsun? Oraya y diyelim. Tek çizgimizin karşısında y var. Tek çizgimizin karşısında kim var burada? altı. E burada da iki oran olması lazım. O zaman y kaç olacak arkadaşlar? on iki birim. Yani burası on iki miymiş? Bizden x'i istiyordu. Buranın tamamı on altı idi. O zaman x'e kaç kaldı? dört birim kaldı.
Yeni sorumuz, paralelliklerimiz var. Bu sefer fazladan bir paralellik vermiş. Bakın E F B C'ye paralel. Yani bu ikisi birbirine paralel. O zaman ben bunlara üçüncü bir paralel çizsem zaten görüyorsunuz herhalde siz de buradan direkt. Bu paraleli çizmem gerektiğini anladın mı? Burası çünkü on iki olacak. Bu altıyı aşağı indireceğim. Burası altı olacak. Burası ondu, dört kaldı. Şimdi bakın burada yine paralellikten dolayı benzer üçgen benzerlik oranını kullanabilir miyim? Çizeyim mi yan tarafa? Hemen şuraya çizelim daha rahat görün. Ortadan bir tane x'imiz var. Bu ikisi birbirine paralel. Burası on iki. Buralarda dörde dört. Benzerlik oranın bire iki değil mi arkadaşlar? dört bölü sekizden bir bölü iki eşittir x bölü on ikiden. X'imiz kaç çıkacak? altı birim. Bakın her soruda hemen hemen e, paralelliği kullanmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Sıradaki sorumuzda da yine iki tane açının değerini vermiş, toplamını iki yüz yetmiş. Yukarıdaki iki açının toplamı iki yüz yetmiş mi? O zaman şu A açısıyla B açısına hemen kaç derece kalır? doksan kalır. Burasına A diyelim. Buraya da B diyelim. A artı B eşittir doksan derece. Klasik bir yamuk sorusu arkadaşlar. Yukarıda iki yüz yetmişi verir. Aşağıda doksan derece olduğunu görmenizi ister. Çünkü size sekiz on beşi kullandırtacak yani. Burada bakalım. Hemen buradan bir paralel çizsem ben yine. Bu A'yı buraya taşısam olur mu? Neden taşıdığımı bak şimdi daha rahat gör. A artı B'nin toplamı doksandı. O zaman yukarıdaki şuraya kaç kalacak üçgende? doksan derece. Peki bu sekiz burada niye duruyor? Hemen taşıdık buraya sekizi. sekiz, on beş ne üçgen arkadaşlar? on yedi. Özel bir üçgen değil mi? Pisagor yapmadık. Peki burada yukarıdaki üçü de aşağıya taşımam gerekmiyor muydu? üç de burada var. A B'nin uzunluğu on yedi. üç daha kaç yaptı arkadaşlar? yirmi birim. Klasik bir e, yamuk sorusu arkadaşlar. Biraz önce de çözmüştük doksan dereceli olan kısmını. Yine paralelleri çizip o doksanı bize kullandırtmıştı soru. Şimdi yamukta orta tabana geçtik. En başta söylemiştim size özelliklerini ilerleyen sayfalarda göreceğiz diye. Yamukta orta taban şu arkadaşlar. Alt taban ve üst tabanın toplamının yarısı. Yani alt tabana A dedik, üst tabana C dedik. Orta tabanımız ne olacak? Bu ikisinin toplamının yarısı. Ama burada orta taban olabilmenin şartı ne? Üçü de birbirine ne olması gerekiyor arkadaşlar? Paralel. Ve şurada şu uzunluklar birbirinin aynısı değil mi? Çünkü orta tabansa o kenardaki uzunlukları ne yapacak arkadaşlar? ikiye bölecek. Hemen gelelim sorumuza. on beş var, yedi var. Orta noktaymış bunlar. Zaten üstünde göstermiş. O zaman hemen burayı yapalım arkadaşlar. Uzun uzun uzatmaya gerek yok. yedi ile on beşin toplamının yarısı. yirmi iki bölü ikiden kaç birim olacak burası? on bir birim olacak.
Yine e, klasik yamuk sorularından bir tane altı x on iki y var ve hepsi birbiriyle alakalı orta taban değil mi arkadaşlar? O zaman şu alttaki ben şu kısmı hiç görmesem, şu kısmı ilk başta görmesem, şuradaki uzunluğu bulabilir miyim ben? altı ile on ikinin toplamının yarısı yani on sekiz, ikiye böldüm. Kaç arkadaşlar? dokuz. Şimdi benim yeni bir yamuğum oluştu aslında. Bakın şuraya onu da çizeyim yan tarafa. Şurada orta tabanım olacak. Bunlar birbirine eşit. Burası y, burası on iki ve şurası dokuz. Doğru mu? O zaman ben y'yi bulabilir miyim buradan? Orta tabanı biliyorum bu sefer. Bu ikisinin toplamının yarısı on iki ise bu ikisinin toplamı kaç yapmak zorunda? yirmi dört mü? O zaman y'miz kaç olacak arkadaşlar? on beş. Bu orta tabanı e, mantıken de yapabilirsiniz arkadaşlar. altıdan on ikiye çıkmış, yani altı birim artmış. O zaman üçer üçer mi artacak? altı, dokuz, on iki. Burası da kaç olacak? on beş olacak. Devam edelim. A B C D yamuk köşegenimiz var ve bize bir oran vermiş. A B eşittir dört tane C D. O zaman ben C D'ye A dersem A B'miz dört tane A olacak. C D'yi yerleştirelim hemen. A'mız A B'de dört tane A. Bakın bu E F'nin orta taban olduğunu görebiliyor musunuz? Çünkü bunları verdiyse burası mecburen ne olacak? Orta taban. O zaman o aradaki yerin uzunluğunu ben bulabilirim rahatlıkla. Ama şuradan şunu kullanmak istiyorum ben öncelikle. Bakın burada D F C'yi, D B C üçgenini görüyor muyuz? Benzerlik kullanabilir miyiz burada? Çünkü bakın bu parçalar birbirine eşit olduğu için bire kaç oranı var? iki. E burası iki ise A'ya kaç kalacak arkadaşlar? dört. A dört ise buraya kaç kaldı? on altı. Anladık değil mi? Önce bire ikiden A'yı buldum. Çünkü iki ise e, o aradaki taban. Aşağıya bire ikiden dört kalacak. E burası dört A'ydı. O zaman oraya on altı kaldı. Bizden E K'yı istiyor. Hemen orta tabanı bulalım. E F uzunluğunu bulalım biz önce. Orta tabanı nasıl buluyorduk? Alt taban artı üst taban bölü iki. on altı dört daha yirmi, ikiye böldük on. Buranın tamamı on. iki santimi buradaysa E K'ya kaç kalacak arkadaşlar? sekiz birim. Geldik şimdi arkadaşlar orta tabanla ilgili başka bir özelliğe. Bu sefer köşegenlerin arasında kalan şu K L uzunluğunu bulmaya çalışacağız. Oradaki uzunluğa x dersek arkadaşlar alt tabandan üst tabanı çıkartıp ikiye böl-, böldüğümüzde orası çıkıyor bu sefer. Ama bu formül aklınıza gelir gelmez. Burada benzerlik oranını kullanacağız biz bakın sorularda bire iki oranı var, görüyor muyuz? O zaman bununla bunun arasında da bire iki oranı olacak. Ee, ekstradan burada şunu bilelim. E K ile L F birbirine eşit. Şimdi sorularda bakalım arkadaşlar bu demek istediğimi.
Formül aklınıza geldi diyelim hemen. Ne yapacağız? Alt taban x, üst taban üç, ikiye böldüm yedi çıkmak zorunda. O zaman x eksi üç on dört, x eşittir on yedi birim, doğru mu? Hemen bulabildik. Ama formül aklınıza gelmezse de benzerliği kullanalım. Bakın şurada şu A D C üçgenini görüyor muyuz arkadaşlar? Bunun da bu birbirine paralel ve tersten bire iki oranı yok mu? Buradaki tabanım üç ise ortadaki tabanım bir buçuk olmak zorunda değil mi? Çünkü bire iki oranı var. Şimdi tekrar gelelim. Burada da aynısı var. Hani e, işimize yaramayacak şu an ama burası da kaç birim olacak arkadaşlar? Yine bir buçuk. Şurada arkadaşlar bu sefer A D B üçgenine bakalım. Çizdim sizin için. Şimdi şuradaki uzunluk ve taban arasında belli bir oran olacak mı yine? Bakın o da burada tekrar tersten yapıyorum bu sefer. bire iki oranı var. bir bölü iki eşittir sekiz buçuk bölü x, doğru mu? X çarpı bir x, sekiz buçukla da ikiyi çarparsak yine kaç birim bulduk arkadaşlar? on yedi birim. Yine bir özelliğimiz, bu sefer orta taban değil, arada kalan bir parçanın uzunluğunu bulacağız. Paralel parçamızın uzunluğunu. Onu da şu formülle buluyoruz. iki çarpı alt taban çarpı üst taban bölü alt tabanla üst tabanı topluyoruz yine. Ama dediğim gibi biz buralarda benzerlik kurallarını kullanabilirsek hiç bu formülleri aklımızda tutmamıza gerek yok. Hemen soruda bir bakalım. Ne demek istediğim, yine benzerliği nasıl kullanacağız burada? Diyelim ki e, formül aklınıza geldi. M N'yi soruyor zaten. M N'yi nasıl buluyorduk? Biz oraya x dersek iki çarpı alt tabanım yirmi dört, üst tabanım sekiz bölü yirmi dört ile sekizi toplayacağız değil mi? E, çarpmayalım burayı. Alt tarafı toplayalım sadece. otuz iki mi yaptı arkadaşlar? Sadeleştirmelerimizi yapalım. bire dört. dört ile yirmi dördü sadeleştirdik. altı. X'imiz kaç çıktı o aradaki parçamız? on iki birim. Hem altı birim M K'ya kalır. altı birim de K N'ye kalacak. Diyelim ki bu formül aklınıza gelmedi. Yani akılda tutulması zor bir formül aslında. Şimdi yapacağımız şey ne olacak? Benzerlik. Hemen kurmaya başlayalım. Şimdi şuradaki parçaya ben A açısı dersem Z kuralından dolayı arkadaşlar bu buraya gelir mi? Ben şuradaki açıya B dersem yine Z'den dolayı bu açı buraya mı gelecek? Ve üçüncü açıları bunların zaten birbirine eşit. Buraya C diyelim. O zaman burası da ne olacak? C. Bakın iki tane benzer bir üçgen çıktı. Şimdi e, nasıl kuracağız benzerliği? C'nin karşısında kaç var arkadaşlar? sekiz. C açısının karşısında kaç var? yirmi dört. Aslında benim yukarıdaki küçük üçgenle aşağıdaki büyük üçgen arasında bir bölü üç benzerliği varmış. O zaman yazıyorum hemen. Bakın buradaki kenarları kullanacağım artık. Şurası K olsun. O zaman buradaki parçaya kaç kalacak arkadaşlar? üç K kalmadı mı? Burayı anladık değil mi? bire üç oranından. Hadi burayı da yazalım. Burası da M olsun. O zaman buraya ne kalacak? üç M kalacak. Var mı sıkıntı? Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar, hani o M'ye üç M'ye gerek yoktu. Sadece yazdık biz. Bu üçgeni ben yanda çizeyim. Daha rahat görmeniz açısından. Şimdi çiziyorum. Şurada arkadaşlar neyimiz var? M K'mız mı var? Burası M K olsun. Burası yirmi dört birim. Ve ben buraya K'ya üç K'yı kullandım. K'ya üç K. Yine bakın benzerlik yapacağız. birin kaça oran arkadaşlar? dörde mi? O zaman bir bölü dört. Buraya da x dersek x'in kaça oran olacak? yirmi dörde. E buradan bakıyorum, içler dışlar yaparsam x'im kaç gelecek? yirmi dört eşittir dört x'ten altı birim gelecek. Aynı şekilde diğer tarafı da yapmaya kalksam zaten birbirinin aynısı değil mi? O zaman altı birim burası, altı birim burası. M N'miz kaç birim çıktı arkadaşlar? on iki birim çıktı. Dediğim gibi formülü hatırlarsanız on iki zaten kolaylıkla buluyorsunuz. Ama benim size tavsiyem benzerlik kurallarını kullanmayı daha çok tercih edin. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? bire üçü bulduktan sonra K'ya üç K veya M'ye üç M'yi yerleştirdik. Oradan sorunun çözümüne gittik. Son sorumuza geldik. Yine paralellerimiz var ve bir oran verilmiş. F B'ye x dersek C F'miz ne olacak? üç x hemen yerleştirelim. C F üç x, burası x. Bakın buradan hemen bir tane paraleli yapıştırıyorum ben arkadaşlar. Paralelliği hep kullanıyoruz değil mi? Burası on ikidir. Burası da on ikidir. Buraya kaç kalacak? sekiz kalmayacak mı? Tamamı yirmi idi. Şimdi bakın yine burada üçgenimde benzerliği kullanabilir miyim ben? Ne var arkadaşlar? üç x'e dört x mi var? Aslında benim oranım kaçmış arkadaşlar? üç bölü dört. Ben buraya da A demek istiyorum. A'nın kime oranı? sekize. Hemen içler dışlar da yapabiliriz. Sadeleştirme de yapabiliriz. bire iki mi kaldı? iki çarpı üçten A'mız kaç geldi arkadaşlar? altı birim. Burası altı birim. Bizden E F'yi istiyor. Yan tarafı zaten bulmuştum. on iki birim. Toplamı kaç birim yaptı arkadaşlar? on sekiz. Şimdilik e, uzunlukla ilgili e, konu anlatım ve soru kısmımız bitti. Karışık sorular çözeceğiz daha. E, ama burada dikkat edin. Uzunlukta kullandığımız genel ifade ne arkadaşlar? Paraleli çiz, açıları ve kenarları taşı. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.